İki farklı dünya savaşına şahit olan yirminci yüzyıl, insan hakları ihlalleri açısından en acı tarihi deneyimlere sahiptir. Bu acı deneyimler sonucunda özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra insan haklarının korunması ve geliştirilmesi ulusal ve uluslararası hukukun en temel gayesi haline gelmiş. Bu amaç doğrultusunda on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kabul edilmiş. Yaşam hakkından din ve inanç özgürlüğüne, onurlu çalışma hakkından sağlıklı bir çevrede yaşam hakkına varıncaya kadar çok geniş haklar kategorisini kapsayan insan hakları bölünmez, birbirine bağımlı ve birbiriyle bağlantılı evrensel haklar kümesidir. En temel hakların dahi yoğun biçimde ihlali, insan haklarının korunması ve geliştirilmesi için acil ve somut adımların atılması gerektiğini gözler önüne sermektedir. Bizler Aydın Barosu İnsan Hakları Komisyonu olarak insan haklarına dair farkındalığın artırılması, insan haklarının korunması ve geliştirilmesi için tüm gayretlerimizle çalışmakta olduğumuzu bildirmek isteriz. Haklarımız, geleceğimiz hemen şimdi. Teşekkürler.